Ülke puanı nasıl hesaplanıyor? Bir ülkenin temsilcisi galibiyette 500 puan alırken bir diğer ülke temsilcisi neden 400 puan alıyor? Şampiyonlar Ligi'nde oynanan bir maçla Konferans Ligi'nde oynanan bir maç aynı puanı mı kazandırır? Gruplara kalma, gruptan çıkma, lider olma gibi bonus puanlar neler? Bu ve bunun gibi ülke puanına dair kafa karıştıran birçok sorunun cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Her zaman olduğu gibi tüm sadeliğiyle aktarmaya çalışacağımız ülke puanı nasıl hesaplanır videomuz başlıyor. Tabi henüz başlamamışken bu tarz videolarımızın devam etmesi için kanalımıza abone olmanızı ve videomuza like atmanızı rica ediyoruz. Ülke puanı hesaplaması yapılırken birazdan göreceğimiz tüm hesaplamaları etkileyen çok önemli bir ana faktör var. Bu da bir ülkenin sene başında Avrupa'ya gönderdiği temsilci sayısı. Örneğin Türkiye'yi ele alacak olursak bu sayı 2022-2023 sezonu itibariyle 5. Bunu bir kenara yazalım çünkü tüm hesaplamalarımızda kullanacağız. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi turnuvalarının her birinde grup aşamaları ve sonrası için bir maçta kazanılabilecek ülke puanı şu şekilde hesaplanıyor. Galibiyet için 2000 puan, beraberlik içinse 1000 puan. Bu puanlar o ülkenin Avrupa'ya gönderdiği temsilci sayısına bölünüyor. Yani örneğin Türkiye bu sezon her galibiyette 2000 bölü 5 eşittir 400 ülke puanı, beraberlik için ise 1000 bölü 5 eşittir 200 ülke puanı kazanıyor. İnternette sıkça dolaşan yanlış bir bilginin aksine mağlubiyette herhangi bir puan eksilmesi olmuyor. Yani 0 puan kazanılıyor. Ön elemelerde ise bu puanların yarısı kazanılabiliyor. Galibiyette 1000 bölü temsilci sayısı 200 ülke puanı, beraberlikte ise 500 bölü temsilci sayısından 100 ülke puanı kazanılabiliyor. Şimdi çokça sorulan bir sorunun cevabını verebilmek adına Sırbistan ile de bir örnek yapalım. Sırbistan bu sezon Avrupa'ya 4 temsilci gönderdiği için bu puanlar 5'e değil de 4'e bölünüyor. Yani gruplar ve sonrasında her galibiyete 500, beraberlikte ise 250 ülke puanı kazanıyorlar. Ön elemelerde ise galibiyette 250, beraberlikte 125 ülke puanı kazanıyorlar. Üst sıralarda yer alan ülkeler Avrupa'ya daha fazla temsilci gönderdiği için alt sıralardaki ülkelerin de yarışta kalabilmesi adına UEFA'nın böyle bir dengeye gittiğini söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi maç başı kazanılabilecek puanlar için Şampiyonlar Ligi veya Konferans Ligi fark etmiyor. Hepsi aynı puanda. Fakat bu turnuvalardaki kazanılabilecek bonus puanlar arasında ciddi farklar bulunuyor. Gelin isterseniz bir de Avrupa'da kazanılabilecek tüm bonus puanlara göz atalım.
Burada yine temsilci sayısını tutuyoruz çünkü bonus puanlar da tıpkı maç başı puanlarda olduğu gibi temsilci sayısına bölündükten sonra o ülkenin hanesine ekleniyor. Şampiyonlar Ligi'nde ön elemeleri geçerek veya doğrudan girmek fark etmeksizin grup aşamasına katılmaya hak kazanan her takım için 4000 ülke puanı veriliyor. Bunu da 4000 bölü temsilci sayısı olarak düşünürsek 5 temsilcisi bulunan bir ülke için tam 800 ülke puanı anlamına geliyor. Bakın burası çok önemli çünkü doğrudan Şampiyonlar Ligi gruplarına katıldığımız anda 800 ülke puanını cebimize koyarak sezona adeta 1-0 önde başlıyoruz. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde gruplara kalmak ekstra bir bonus puan kazandırmıyor. Grup maçları oynandı ve gruplar bitti diyelim. Şimdi de gelelim gruplardan çıkma bonuslarına. Burada gördüğünüz gibi 3 farklı bonus var. Şampiyonlar Ligi'nde birinci veya ikinci bitirmek fark etmiyor. Gruptan çıktığınız anda tam 5000 ülke puanını ülkenize kazandırabiliyorsunuz. Geçmiş sezon analizlerimizde yer veriyoruz. En yüksek ülke puanına ulaştığımız sezonlar genelde temsilcilerimizin Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkmayı başardığı sezonlar oluyor. Çünkü hem gruplara kalma bonusunu hem de gruptan çıkma bonusunu almış oluyorsunuz. Zaten gruptan çıkabildiyseniz hatırı sayılır bir galibiyet ve beraberlik puanını da kazandırmış olduğunuz anlamına geliyor. Avrupa Ligi'nde ise gruptan lider çıkmak 4000 ülke puanı, ikinci çıkmak ise 2000 ülke puanı kazandırıyor. Burada aslında ayrı ayrı yazıyoruz ama Avrupa Ligi'nde grubunu lider bitiren takım doğrudan son 16'ya kaldığı için son 16'ya kalma bonusu olan 1000 ülke puanını toplamda 5000 ülke puanını ülke sahnesine eklemiş oluyor. İkinci çıkan takım ise bildiğiniz gibi son 16 bonusunu alabilmesi için önce playoff turunu geçmesi gerekiyor. Konferans Ligi'ne gelirsek mantık Avrupa Ligi ile aynı ama puanlar yarı yarıya. Grubu birinci bitirmek 2000, ikinci bitirmek ise 1000 ülke puanı değerinde. Konferans Ligi'nde son 16 tur için ayrıca bir bonus puan bulunmuyor. Evet, son 16 turları da oynandı ve çeyrek finallere geçildi diyelim. Burada çeyrek finale kalmayı başaran her takım Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde 1000 bonus puan kazanıyor. Konferans Ligi'nde yine bu tur için bir bonus puan bulunmuyor. Yarı finale geldiğimiz andan itibaren artık tüm turnuvalarda bonus puanlar aynı seviyede ilerliyor. Yarı finale çıkma bonusu olarak temsilciler 1000 ülke puanını kazandırabiliyorlar. Finale çıkılması durumunda ise yine aynı şekilde 1000 ülke puanı kazanılabiliyor. Burada ironiktir, kupayı alan takım ekstra bir bonus kazanamıyor. <laughs> Yani final maçı oynadığınızda maçı kazansanız bile aslında ülke puanı açısından gruplarda oynanan bir maçtan farkı olmuyor. Sadece 2000 galibiyet puanını alabiliyorsunuz. Burada bir takımın turnuvadaki tüm maçları kazanması ve tüm bonusları alması durumunda kazanabileceği maksimum puanı görüyorsunuz. Videonun başındaki sorulardan birine gelecek olursak, evet, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi arasında çok ciddi bir puan farkı bulunmuyor. Bu da özellikle bizim gibi biraz daha orta sıralarda bulunan ülkeler için Konferans Ligi'nden ciddi ülke puanı kasılabileceği anlamına geliyor ve bu avantajı değerlendirerek ülke sıralamasında yükselme fırsatını da kaçırmamamız iyi olur. Şimdi isterseniz pekiştirmek adına hızlıca bir örnek yapalım. Diyelim Kayserispor Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabilmek için playoff oynuyor ve Türkiye'de o sezon Avrupa'ya toplamda 5 temsilci göndermiş olsun. Kayserispor ilk maçta rakibini yenmeyi başararak 1000 bölü 5 yani 200 ülke puanı kazanıyor. Rövanş maçında ise berabere kalarak 500 bölü 5 yani 100 ülke puanı kazanıyor. Kayserispor Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmayı başardığı için buradan 4000 bölü 5 yani 800 bonus ülke puanını da hanemize yazdırmış oluyor. Şampiyonlar Ligi gruplarında ise kazandığı bir maçtan 2000 bölü 5 yani 400 ülke puanı, berabere kaldığı bir maçtan ise 1000 bölü 5 yani 200 ülke puanı kazanmış oluyor. Evet, bu şekilde bir sezon boyunca temsilcilerinin kazandırdığı tüm puanlar toplanıyor ve son 5 sezonki kazanımlar o ülkenin güncel ülke puanını oluşturuyor. Ve her sezon sonunda oluşan sıralama o ülkenin 2 sezon sonra Avrupa'ya kaç temsilci göndereceğini belirliyor. Dolayısıyla önümüzdeki sezon Avrupa'ya kaç temsilci göndereceğimiz bu seneki puanlara göre değil, geçen sezonki sıralamada kaçıncı olduğumuza bağlı. Yeni sezon başlayacağı zaman 5 yıl önceki puan siliniyor ve artık o sezonun ülke puanına etkisi bulunmuyor. Burada önemli olan, eğer temsilcilerimiz bir sezonu çok kötü geçirirlerse maalesef bu 5 sene boyunca yakamıza yapışıyor. Hani hep merak ediyoruz ya, Türkiye sıralamada nasıl bu kadar aşağılara indi diye. İşte maalesef bunun sorumlularından biri 2020-2021 sezonunda kazandığımız ve çok düşük sayılabilecek 3100 puan diyebiliriz. Evet, ülke puanına dair akıllara takılan birçok soruyu mümkün olduğunca cevap vermeye çalıştık. Sizlerin de fikirlerinizi ve ülke puanına dair aklınıza takılanları yorumlara bekliyoruz. Ülke puanını analiz ettiğimiz birçok farklı içerik serimiz var. Bunlara göz atabilirsiniz. Videolarımızı izleyenlerin maalesef yalnızca %12'si kanalımıza abone oluyor. Bu oranı yükseltmek adına sizlerden videomuzu beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diyelim Kayserispor Şampiyonlar Ligi finalinde Karabağ'ı yenerek 2000 bölü 5 yani 4